Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün makyajdan sonra Kia'nın en çok dikkat çeken modeli Sportage ile birlikteyiz. Aracın dokuz yüz iki bin liralık bir fiyat etiketi var. Peki bu fiyat bir nokta dokuz milyona nasıl ulaşıyor? Gelin hep birlikte görelim. Prestij donanım seviyesiyle konumuz olan Kia Sportage'in dediğim gibi dokuz yüz iki bin liralık bir fiyat etiketi var. Aracın Ö T V'si, sadece Ö T V'si yedi yüz yirmi iki bin lirayken K D V'si de hemen hemen üç yüz yirmi beş lira. beş bin lirada plaka ve motorlu taşıtlar vergisi masraflarıyla birlikte bu otomobilin fiyatı bir nokta dokuz milyona ulaşıyor. Güzel bir tasarıma sahip olan otomobilde bumerang led farlar dikkat çekerken aynı zamanda on dokuz inçlik jantlar da güzel bir tasarıma sahip. Elektrikli bagaj kapağının altında bize hemen beş yüz altmış iki litrelik bir alan sunuluyor. Prestij donanımda deri koltuklarla birlikte gelen otomobilde aynı zamanda koltuklarda ısıtma ve soğutma bulunuyor. Elektronik vites paneli, üç yüz altmış derece geri görüş kamerası, kablosuz şarj sistemi, aynı zamanda on iki nokta üç inçlik dokunmatik ekran ve onun yanında on iki nokta üç inçlik dijital ekran Kia Sportage'in özellikleri arasında yer alıyor.